Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in ziyaretine karşılık olarak bir iadeyi ziyarette bulundu. Herkes de bunu takip etti. Öncelikle CHP Genel Başkanı Sayın Özel'e ve CHP Genel Merkezi'ne bu nazik ev sahiplikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bu diyalog ortamının sürmesinin toplumumuzda çok olumlu karşılandığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği şekilde siyasi partiler arasında Türkiye'nin meseleleri hakkında görüşme zemininin güçlü bir şekilde, diyalog zemininin güçlü bir şekilde tutulması gerektiği konusunda bu iade-i ziyaretle birlikte daha güçlü bir mesaj verilmiş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız siyasette kutuplaşma yerine diyalog zeminini güçlendirme fırsatlarının güçlendirilmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Ve bu çerçevede de CHP Genel Başkanı Sayın Özel'in ziyaretinden sonra bugün gerçekleşen iade-i ziyaretle birlikte Türk siyasi hayatında bu tablonun ortaya çıkmasını memnuniyet verici olarak görüyorlar. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız ortaya çıkan bu tablonun kalıcı kazanımlara dönüşmesi gerektiğini, herhangi bir şekilde siyasetin gündelik mevzi savaşları içerisinde bu fırsatın heba edilmemesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Aynı şekilde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulabilmesi için atılması gereken adımların sadece dar bir inisiyatifle değil, en geniş toplumsal uzlaşma zemini, en geniş siyasi uzlaşma zeminiyle gerçekleşmesi gerektiği konusundaki görüşlerini ifade etmişlerdir. Bu çerçevede en geniş şekilde bütün Türkiye'yi kucaklayan bir toplumsal sözleşme olarak anayasa sürecinin yürütülmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız bu çerçevede Türkiye'nin gelecek nesillere borcu olan darbe anayasasından kurtulmak ve yeni anayasaya kavuşmak sürecini siyasetin gündelik polemikleri içerisinde değil, Türkiye'nin geleceğini gözeten bir sorumluluk ve perspektifle ele alınması gerektiğini ifade ediyorlar. Tabii bu görüşmede doğal olarak ekonomiyle ilgili konuların da gündeme geldiği aşikardır. Bu çerçevede Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız orta vadeli program ve 12. Kalkınma Planı'yla yürüdüğümüz bu güçlü yolda elde edilen kazanımların korunacağını ifade ediyorlar. Ayrıca şimdiye kadar yapılan çeşitli çağrılara rağmen herhangi bir şekilde popülizme tevessül edilmeyerek bu programa bağlılığımızı ve Türkiye'nin bu konudaki istikrarı koruyacağını, programa zarar veren tutumlardan kaçınılacağını ifade etmişlerdir. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın bir hassasiyeti, maalesef belli dönemlerde siyaset hayatımıza musallat olan popülist söylemlerden kaçınılması gerektiği konusundadır. Siyasetin bir vaat yarışına döndüğü dönemlerde aslında siyasetçi toplumun taleplerini vaatler üzerinden ya da popülizm üzerinden dillendirdiğinde siyasetin tamamı zemin kaybediyor ve bu tip dönemlerde her zaman kazanan vesayet odakları olmuştur. Bu çerçevede ortaya çıkan sonuç her zaman kaybet kaybet olmuştur siyaset kurumu için. Bu nedenle ihtiyaç duyulan şeyin popülizm değil, realizm olduğu, bu çerçevede hem iktidarın bu sorumluluğu gözetmesi gerektiği kadar muhalefetin de bu sorumluluğu gözetmesi gerektiğini Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız ifade etmişlerdir. Ekonomimizin içinden geçtiği bu dönem, bu kazanımların ileride daha büyük kazanımlara kavuşacağı ve etrafımızdaki gelişmelerle birlikte değerlendirildiğinde bütün bu sürecin hassasiyetle korunacağı ifade edilmiştir. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız arzu edildiği takdirde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Ekonomi Bakanımız, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Bey'in istenildiği zaman bilgi verebileceğini ifade etmişlerdir. Tabii dış politika konusu AK Parti ile CHP arasında, Cumhur İttifakı ile muhalefetteki ittifak arasında temel tartışma konularından bir tanesidir. Bu dönemde, önümüzdeki dönemde bu konudaki işbirliğinin artırılması son derece önemli olacak. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aşırı sağın, radikal sağın ve popülist sosyalist partilerin ortaya koyduğu performans, Türkiye düşmanlığı, İslam düşmanlığı konusunda maalesef Avrupa'nın yeni bir takım meydan okumalarla karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Bu çerçevede Türkiye'nin içindeki işbirliğinin artması, bu aşırı sağ, popülist ve radikal partilere karşı güçlü bir mesaj verilmesi açısından fevkalade önemli olacaktır. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin içindeki partilerin bu ortaya çıkan faşist dalgaya karşı ortak hareket etmeleri konusundaki hassasiyetlerini ifade etmişlerdir. Bu çerçevede de Sayın Özel'in Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcılığının bu nefret suçlarına ve ırkçı akımlara karşı o zeminlerde Türkiye'nin tezlerini dile getirmek bakımından önemli bir zemin olduğunu belirtmişlerdir.
Ve bu süreçte tabii ki hem siyasi mücadelemizi vereceğiz, hem de bakanlıklarımız bu ortaya çıkan tablonun hem Avrupa'nın istikrarı hem bölgemizin istikrarı, Türkiye'ye dönük Türk ve İslam düşmanlığı gibi akımlar karşısında gerekli duyarlılığı oluşturacak şekilde çalışmalarını yürüteceklerdir.